Evet arkadaşlar. Ee, bak konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar normalde bugün Berat'la sesi, Skibidi Tuvalet ses tanıma e, Skibidi Tuvalet sesinden tanıma videosu gelecekti. Okul nedenlerinden dolayı arkadaşlar çok saat geç kaldık okul nedenlerinden dolayı. Evet, üçte çıktık ama telefonun şarjı yoktu. Tamamen benim suçum arkadaşlar. Çok ama çok özür diliyorum. Yani bugün video gelmeyecek maalesef. Ama telafi için arkadaşlar yarın bir video ve üç short atacağım. Normalde yarın sadece video atmam gerekiyor. Bak bak düzenlim altında da yazıyor zaten. T V Man adamların altında. Okulu açınca pazartesi, salı ve çarşamba günleri video var. Saat on yedi otuz. Diğer günler beş short diyor. Normalde pazartesi, salı ve çarşamba, yani bugün, yarın ve iki gün sonra sadece bir video olacak. O da üç beş buçukta olması gerekiyor. Ama atamadım arkadaşlar. Çok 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 özür diliyorum. Bir daha diliyorum özür ama arkadaşlar. Bunun için yani özür amaçlı olarak yarın üç short video yetiştireceğim. Hatta birazdan arkadaşlar bilmiyorum ya da yok arkadaşlar ya. Bugün vallahi keyfim kaçtı. Özür videosu çekmek istedim. Özür videosu çekiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. dokuz abonede kaldık arkadaşlar. Neyse. Çok özür diliyorum tekrardan. Yarın teselli için bir video ve perşembe günü ise Berat'ta güzel bir video çekeceğim. FaceTime olacak. Yani düşünüyorum çekmeyi perşembe günü. Normalde çarşamba günü olacaktı. Perşembe günü. Bu haftalık böyle olsun arkadaşlar ama size söz. Haftaya e, pazartesi, salı, çarşamba günlerine yani düzenlemelere uymaya çalışacağım elimden geldiğince. Birçok da short görün short izlenmem var. Videolarım var. Videom çok değil arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi videom var sadece. Short'u çok çekiyorum. İzleseniz çok güzel olur. Like atsanız çok güzel olur arkadaşlar. En son Speaker Woman'ı atmıştım. Bir sürü shortum var izlenen. Ama çok az izleniyor nedense. Lütfen arkadaşlar ya. Bak şu izleyenler mesela arkadaşlar bakın. T V Man'i izleyen yirmi dokuz kişiye sesleniyorum buradan. Hatta şu benim elli görüntülenme alan videom var ya arkadaşlar. Skibidi altmış ilk videosu hani. İşte arkadaşlar o videoda elli kişi görüntüleme almış. Niye bir kişi bile like atıp abone olmaz ki be? Yani neden arkadaşlar? Size yalvarırım lütfen bakın arkadaşlar. Burada hüzünlü video çekiyorum ama size dilenmiyorum yani. Bir dakika nereye girdik? Ha, bir tane eğitime girmişiz. Dur şimdi çıkayım ben şuradan. Evet size dediğim gibi yani arkadaşlar hepinizi çok severim. Hoşçakalın. Bay bay.